Açılıyor mu?
Açma, patlar aga. Patlar.
Patlıyor mu? Ha, onu söylüyorum işte yani.
Patlar ya. Pat diye patlar ya.
Bilmeyen açmasın abi onu.
Konfeti gibi patlatmayalım burada. <laughs> Yok bir şaka yapıyorum. Ben patlamasın zaten.
Herkese merhabalar Redbox'tan. Bu hafta daimi konuğumuz yine Mustafa Parıldayan.
Harika.
Karşınızda.
<laughs>
<laughs> İkinci konuğumuz Kushimato.
O bizim, o da daimi canım. O hiçbir zaman Japon askeri.
Aynen, o da daimi. <laughs> Japon askeri.
<laughs> Japon askeri, burada nazar boncuğumuz var.
Evet.
Evet.
Geçen hafta kemerlerden bahsedildi. Bu hafta da lanyard. Mustafa Bey'den bu konuda destek alacağız. Biz de bu sayesinde birçok şey öğreniyoruz.
<laughs> Alacağız. Alacağız.
<laughs> Alacağız.
Halil Aga'nın da dediği gibi lanyardlardan bahsedeceğiz. Tabii yüksekte çalışma ekipmanlarında bütün kuşandığımız ekipmanlar bir kere çok önemli bizim için. Her seferinde, her anlattığım ekipmanlarda onunla ilgili çok önemli bir ekipman olduğunu söylüyorum. Gerçekten öyle. Lanyard da bu hafta önemli bir konumuz. Yanlış bilinenler var lanyardla ilgili. Ben yanlış bilinenlerden çok bahsetmeyeceğim ama doğru olanı anlatacağım. Zaten yanlışları siz de çözeceksiniz. Lanyard aslında yüksekte çalışırken güvenli bağlantı noktasına bağlantı oluşturmamızı sağlayan ekipmanlardan bir tanesi. Yani düşmemiz esnasında kemerle birlikte bizi hayatta tutacak olan ekipman. Tabii yine kemerler gibi bu ekipmanda da bir standart var. Bu standart kapsamında üretilmeli. Bu standart kapsamında testlerinin yapılıp işte belgelendirilmiş olması gerekiyor. Ürünün standardı da EN 355. Birçok farklı, nasıl diyeyim size, marka ya üretiliyor tabii, farklı çeşitleri de var.
Şekillerde üretiliyor herhalde.
Çift kollu, tek kollu olarak adlandırdığımız işte
Sentetik ipten var, metalden var anladığım, gördüğüm kadarıyla.
metalden yok, statik ipten var, statik halattan var.
Statik ipten var.
Bir de işte böyle perlonumsu yapıda dediğimiz, böyle elastik dediğimiz lanyardlar var. Ben bugün bunlardan bahsedeceğim. İple yapılan lanyardlar ya da işte bu halatla, statik halatla yapılan lanyardlar biraz daha farklı. Onu da görselle, videoda bir görselle, hemen sol tarafta gösterdiğimiz görselle gösterebiliriz.
Uzunlukları değişiyor mu mesela? Lanyard'ın belli bir standart uzunluğu var mı? Bir de bu şok emici özelliği falan var mı?
Tabii o düşme esnasında size gelecek olan dinamik etkiyi sönümlemesi adına bir şok absorber'ı var üzerinde.
Onda
Uzunlukları da birbirleri arasında değişir tabii ki. Biz çok uzun olsun istemiyoruz. Bir kol boyu mesafesi kadar, yani kendinizi bağlayacak noktaya ulaştırabilecek boyda olursa çok daha ergonomik oluyor.
ulaşabilir.
Hem düşme mesafesi azalmış oluyor, hem de siz yüksekte çalışırken uzun ipin bir tarafınıza, işte sağınıza solunuza takılmasına engel oluyor.
Takılmaz.
O yüzden kısa olması, minimum seviyede olması. Minimum seviyeyi de dediğim gibi bir kol mesafesi, yani bir kolunuzla uzanabileceğiniz maksimum mesafe nedir? En fazla işte 1.4 metre, işte 1.8 8 metre civarlarında. Bunu göz önünde bulundurarak işte oradaki boyuna karar verilebilir.
Bunun içinde mi o şok emici dediğin şey bu mu?
Ha evet. Şok absorber işte.
Çanta gibi yapmış, onu açıp dağılma riski yok.
Hayır hayır, bu çanta gibi olmasının sebebi bunun içerisinde kumaştan oluşturulmuş kağıdı böyle zikzak katlarsın ya.
Hı hı. Yavaş yavaş üstünde.
O evet. Zikzak katlanmış gibi düşün. Açma, patlar aga.
Açılıyor mu?
Patlar.
Patlıyor mu? Ha, onu soruyorum işte yani.
Patlar aga. Pat diye patlar ya.
Bilmeyen açmasın abi onu.
Atmaz. Patlar aga ya. Gözünü seveyim niye?
Hacı bakayım içinde ne var diye merak eder adam şimdi yani. Bu çanta gibi ya. Onun için bunları uyarmak lazım.
Konfeti gibi patlatmayalım burada. <laughs> Yok bir şaka yapıyorum. Ben patlamasın zaten. <laughs> Dur aç onu göstereyim ben sana. Merakını gidereyim senin.
Ha. Ya çok da ben de zannettim bir mekanik bir şey var ya.
Gördün mü? Şöyle. Hayır. Ya olur mu? Bunun bir ama matematik hesabı var, gözünü seveyim. <laughs> Yani
Birbirine bağlı mı bunlar şey mi?
birbirine bağlı tabii, bak şöyle. Şöyle. Bak şöyle açılıyor. Şu kısım birbirine bağlı. Buradan böyle bak.
Ha, oradan çıt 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 atıyor.
Hatta ne demiş burada bak. Şu güvenlik bantı. Eğer bu güvenlik bantı kopmuşsa daha önce bu lanyardta bir düşüş olmuş mesajını veriyor.
Anladım.
Bir daha kullanmıyorsun bunu. Çok deep konular bunlar. O yüzden hani bunu genelde kimse açmaz. <laughs> Şimdi açtık diye girdim konuya aga.
Abi aynen öğrensin herkes abi işte yani ben bilmiyordum mesela.
Abi ama çok deep konu yani. Bunu öğrenmesi kafa karıştırır. Başka bir şey değil yani. Kafa karıştırıyoruz şu anda.
Hiç yaşadın mı acı böyle hani bu bağlıyken böyle oldu mu?
Tabii tabii. Tabii tabii oldu. İyi bir serbest düşüş gerçekleştirdiyse açılıyor. Serbest düşüş gerçekleştirmesi lazım. Serbest düşüş gerçekleştirmezse açılmaz bu. Mümkün değil.
Ama takıla takılaysa açılmıyor.
Ne yok yani mesela atıyorum şu şekilde bir yerde çalışıyor.
Tutuna tutuna falan.
Buradan aşağısı da yükseklik ya düşüyorsun.
Hı hı.
Buradan hani kayarak düştüğünde açılmaz bu yani.
Anladım. Şeyi merak ediyorum ben.
Evet.
Şimdi bu tarafta karabina var. Bu tarafta iki tane farklı şey var.
Hı hı.
Bunun iki tarafı da karabinalı olmuyor. Böyle oluyor herhalde.
Ya tabii bunlar emniyetli kanca dediğimiz kancalar.
Bu hareket ederken mi yani kullanılıyor?
E tabii. Hareket esnasında.
Sabitken de takıp böyle çalışmada yapılıyor mu? Ayrı bir şey mi oluşturmak gerekiyor onun için?
Yani bu emniyetli kanca ne işe yarıyor? Sizin yüksekte çalışırken bağlantı oluşturmanızı emniyetli bir şekilde en hızlı şekilde gerçekleştirmenizi sağlıyor. Bu kanca normalde şu hamleyi yapmadan çalışmaz. Avucunuzun içine alıyorsunuz şu şekilde.
Hmm.
Aynı anda baskı kurduğunuzda buradaki kanca açılıyor. Bağlantıyı yaptıktan sonra bıraktığınızda bunun bir daha buradan açılma ihtimali yok. Yani ilk önce şu hamleyi daha sonra bu hamleyi yapmadan açamayız. Mümkün değil.
Açamıyorum.
Çift kollu ve tek kollu olarak var. Tek kollu lanyard'ı çok fazla önermiyoruz biz. Düşme tehlikesi olmayan bölgelerde sınırlandırmak amaçlı bu kullanılabilir. 3 metreye geçtiğinizde düşme tehlikesi oluşuyor artık orada. Kendinize sınırlandırmanız lazım. Kemerinize işte lanyardınızı 2,5 metrelik lanyard'ı takıp güvenli bağlantı noktasına kendinizi sabitlediğinizde maksimum 2,5 metre gittiğinizde düşme tehlikeniz olmuyor. O zaman tek kollu kullanılabilir.
O sizi sınırlandırmak için kullanılıyor. Tek kollu lanyard.
Daha ileri gideme diye.
Evet. Çift kollu lanyard sizi sürekli emniyette tutmak, yüksekte çalışırken düşme tehlikesinin bulunduğu noktalarda güvenli olarak bağlantı oluşturmanıza neden oluyor. Tek bir standardı var bunun. Bir bütün olarak EN355 standardı. Bir bütün olarak komple bu şekilde test edilip belgelendirildiğinde tek bir standarda sahip oluyor. Bazı üretici firmalar bu karabinanın standardını ayrı gönderiyor. İşte buradaki ipin standardını ayrı gönderiyor. Kancanın standardını ayrı gönderiyor. Diyor ki işte benim lanyardım belgeli. Aslında belgeli değil.
Değil.
EN355 standardına göre test edilip belgelendirildiğinde bu ürün bir bütün olarak belgelendirilip kullanılabilir olarak
Yani ayrı ayrı üzerindeki her parçanın sertifikasının olması bir anlam taşımıyor.
sertifikalandırılıyor. Bir anlam taşımıyor tabii. Olması gerekiyor ayrı. Ama bir bütün olarak da böyle hepsinin bir araya toplanıp test edilip belgelendirilmesi gerekiyor.
Bu şekilde de
O yüzden onun belgesi de EN355. EN355 standartına sahip bir lanyardla çalışıyor olmanız gerekiyor.
lanyard almaya kalktı birisi. Geldi ama üstünde karabina yok. Böyle bir şey mümkün mü?
Üretici firma koymayabilir ama karabina mutlaka olmalı. Lanyard belgelendirilirken bunsuz belgelendiriliyor. Karabineyi sonradan üretici firmanın belirttiği karabina çeşidini tedarik ederek buraya bağlantı oluşturabilirsiniz. Karabina da sizin emniyet kemerinizin üzerindeki bulunan A noktasına güvenli bağlantı oluşturmanıza sağlıyor.
Sağ olun.
Dolayısıyla bu karabinasız da gelme ihtimali var bu lanyardın.
Var.
Lanyardın çalışma prensibinden net bahsedebilmek adına kemeri getirdik.
Prensibi.
Kemere nasıl bağlayacağız? Kemere bağladıktan sonra işte evet yüksekte çalışırken nasıl bir hamle yapabiliriz bu lanyardla, onlardan bahsedeceğiz.
Bunun bir sıralaması vardır mutlaka.
Şimdi kemerimizi geçen hafta bahsetmiştik. Şu emniyet kemerimiz EN361 standartına sahip bir kemer. Sırt halkasından başlayan kemer, bunların çantaları oluyor arkadaşlar. Bu çantaların içerisinde biz bunu yerleştirdiğimizde karışabiliyor çanta içerisinde.
Aynen.
O yüzden ilk önce çantanın içinden çıkarttığınızda şurada D halkası var. Sırt kısmında olur o. Sırt D halkası deriz biz ona. Ondan tutuyoruz. Baştan böyle bir kaldırıyoruz havaya. Şöyle bir sallıyoruz. Bacak bağlantıları nerede? Omuz bağlantıları nerede? Bel bağlantıları nerede? Ortaya çıkıyor. Geçen hafta bu kemerden biraz bahsetmiştik. Yine bu kemeri getirmek istedim. Çünkü bu kemerde dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Kemerlerde sıkılık ayarı önemliydi biliyorsunuz. Perlonları kesinlikle toparlamamız lazım. Perlonları toparlamak için burada kayışlar var. O kayışlarla bu perlonları sağa sola sarkmayacak şekilde toparlamamız lazım. Şimdi neden bu kemer dedik? Kemerde iki tane nokta var dedik. Bir göğüs D halkası, bir de sırt D halkası. Bunlar bizim güvenli bağlantı noktalarımız. Güvenli bağlantı noktalarını nasıl anlıyorduk kemerlerde? A işareti gördüğümüz her alan bizim için Bir güvenli bağlantı noktası olabiliyordu. Sırt D halkasında bakın burada bir A işaretini göreceksiniz. Bir de göğüs D halkasında A işareti olur. Ama bu kemerde A2 yazar yani. Bu A2 gördüğünüz zaman iki tane farklı birbirinden bağımsız noktayı bir araya getirip bağlantı oluşturmanızın mesajını verir bu. Lanyard'ı nereye bağlıyoruz? Lanyard'ı sırt D halkamıza ya da göğüs D halkamıza bağlıyoruz. Ben şimdi göğüs D halkama bağlayacağım. Göğüs D halkasına biz bağlantıyı yaptık. Nasıl yaptık? Sadece böyle yapmadık. Neden? Çünkü burada bir mesajı var. A yazan iki noktayı bir araya getirdi. Şu anda güvenli. Şimdi göğüs D halkasına ve sırt D halkasına bağlantı yapabiliriz. Ama sırt D halkasını her koşulda yapamayız. Bu da sırt D halkasına bağlantısı. Sırt D halkasına her koşulda bağlantı oluşturmamayı biz tavsiye ediyoruz.
Bağlayamayız.
Sebebi de şu: dikey merdivenlere çıkış yaparken eğer sırt D halkasında bir bağlantımız varsa çıkış yaparken düşme esnasında bize öne doğru yön verecek. Dolayısıyla öne doğru yön verdiğinde yüzümüzü o çıktığımız noktadaki merdivene ya da herhangi bir noktaya çarpma ihtimalimiz var.
Çarpma ihtimali.
Sırta bağlantıyı o noktalarda çok tavsiye etmiyoruz.
O tarz durumlarda istemiyoruz.
Dediğim gibi düşme esnasında sizi öne doğru yönlendirecek. Burada bağlı olduğu için düşünün, şöyle öne doğru yönlendirecek. Yüzünüzü merdivene çarpma ihtimaliniz var. İşte bu da tabii istemediğimiz bir kazaya sebep verir.
Tehlikeli.
Dikey çıkışlarda eğer göğüs D halkasından çıkarsak, dikey merdivende bu şekilde çıkışımızı gerçekleştirdiğimizde düşme esnasında bizi geriye doğru yön vereceğinden dolayı güvenli bir düşüş gerçekleştirmiş oluruz aslında.
Atacak, zarar vermez.
O yüzden her koşulda işte göğüs D halkası ya da sırt D halkası kullanılır diyemeyiz. Tamamen çalışma şartlarına göre, çalışma koşullarına göre çalışacak uzman arkadaş karar verecek nereye bağlantı oluşturması gerektiğini.
Şartlara göre değişebilir. Evet.
Şimdi yüksekte olduğumuzu düşünelim. Bir bağlantı noktası oluşturduk kendimize burada. O noktaya geçmem gerekiyor. Şöyle hayal edebiliriz. Buradan sonrası aşağıya düşeceğiz.
Evet.
Ama ben bağlıyım.
Burası bir platformmuş gibi burası.
Düşsem de askıda kalacağım. O yüzden şu anda güvenli. Burada çalışabilirim. Ama benim çalışma bölgemi değiştirmem lazım çünkü orada da bir işlemim var benim. Onu yapmam için ne yapacağım? Lanyard'ın bir tane kolu boşta. Bakın burada. Buradaki bağlantıyı sökmeden diğer noktaya kendime bağlantı oluşturuyorum. Orada bağlantı oluşturduğuma emin olduktan sonra buradaki bağlantımı söküp buraya geçişimi gerçekleştirebiliyorum. Çift kollu olmasının amacı da bu. Lanyard'ın arkadaşlar.
Tek kollu olunca yer değiştirmek mümkün olmuyor.
Aynen öyle. Tek kollu olunca ne olacak? Buradasın. Çalışacağın oraya gitmen gerekiyor. Söktün.
Söktün, şu anda risktesin yani.
Saniyelik ya bak, saniyelik. Söktün, hop aşağıdasın. Yani saniyelik de olsa kendimizi riske atmayacağız yüksekte çalışırken. Sürekli bağlantı oluşturmamız lazım. Dolayısıyla lanyardın da çift kollu olmasının tek sebebi bu. Tek kollu lanyardınız var. Yükseğe çıktınız. 3 metre sonrası artık düşme tehlikesi var. Ama lanyardınızı siz bir bağlantı noktası oluşturup maksimum 2,5 metreye kadar gitmesi için bir mesafede ayarlarsanız ve boyu öyle ise Bağlı olduğunuz noktadan sizi maksimum 2,5 metreye kadar gitmenize izin verir.
Müsaade edecek.
Daha fazla ileri gitmenize izin vermez. O zaman tek kollu kullanabilirsiniz. Bunu tabii ilerleyen videolarımızda bütün ekipmanları anlattıktan sonra bizim bir eğitim sahamız var. O eğitim sahamızda teker teker de birebir göstereceğiz.
Bir de orada
Stüdyo ortamında maksimum bunu yapabiliyoruz. Mutlaka çift kollu olmasını tavsiye ediyoruz. Bir kol boyunu geçmemesini istiyoruz. Çok uzun lanyard sizin çalışırken yürüme esnasında ayağınıza takılmanıza,
çalışırken elinize kolunuza dolaşmasına
tabii dolaşmasına sebep olabilir. Dolayısıyla orada da bir düşme tehlikesi oluşturabilir. Ekipman seçerken mutlaka bir uzman desteği alırsanız doğru bir ekipmanla çalışıyor olursunuz.
bunları. Bir de anladığım kadarıyla burada anlattık biz diye herkes tırmanmasın. Bir eğitim alması gerekiyor galiba herkes.
Tabii canım, bizim burada anlatmamızın sebebi eğitim almış kişileri bilgilendirmek.
Bilgilendirmek, aynen.
Hiç eğitim almamışsa zaten mutlaka bir eğitim almalı. Ondan sonra bu ekipmanları kullanmaya başlamalı yani.
Aynen.
Ne demiştik? Çift kollu olsun istiyoruz. Tek bir standarda sahip olmasını istiyoruz. Yani bir bütün olarak belgelendirilmiş olması gerekiyor. Bu lanyard dediğimiz ekipmanın. Onun da standardı EN 355 arkadaşlar. Bu haftaki konumuz bu kadardı.
Bunun Türkçe karşılığını bilmiyoruz değil mi? Lanyard bildiğin.
Lanyard kordon.
Kordon.
Evet.
Tamam.
Türkçe karşılığı o kordon. Çok da anlamsız. <laughs> O yüzden lanyard daha böyle karizma duruyor.
<laughs> Lanyard daha iyi.
Lanyard kullanmaya devam edelim bence, hiç değiştirmeyelim.
Tamam, biz lanyard olarak bilelim.
Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Teşekkürler.
Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Neymiş lanyard?
Düşüş durdurucu.
Bravo, yemin ediyorum valla.
Ekipman.
Bravo.